Tetisan Endüstriyel Klima, 1977'den beri iklimlendirme sektöründe ileri mühendislik hizmetleri sunmaktadır. Tetisan, İstanbul Levent'teki ofisinde ve Esenyurt'taki 5000 metrekare üzerine kurulu fabrikasında alanında uzmanlaşmış 15'i mühendis, toplam 75 kişilik ekibiyle ileri teknolojide üretim ve taahhüt yapmaktadır. Tetisan, faaliyet alanına giren konularda minimum maliyet, maksimum performansı hedefleyerek uzmanlık isteyen tesisler projelendirmekte ve inşa etmektedir. Ayrıca müşterilerine danışmanlık, iş planlaması, projelendirme ve satış sonrası desteği de vermektedir. Alanında uzman, işini severek yapan ekibiyle her gün yeni ürünler üretmenin heyecanını yaşamaktadırlar. Sektörde yıllardır uyguladığı teknoloji ağırlıklı projelerde kazandığı bilgi birikimleri, firmadaki uzman ve dinamik ekibin özverili çalışmaları, Hadımköy'deki fabrikanın teknolojik ürünleri üretebilme altyapısı ve tecrübeli dokümantasyon validasyon ekibinin çalışmaları, imalatın yanında test birimlerinin olması, Tetisan'ın sektörde tercih edilme nedenleri arasındadır. Dünya normlarını yakalayan yüksek kalite standartı. Tetisan ürünleri Alman TÜV Nord ve TÜRKAK belgelendirme kuruluşlarının onayladığı ISO 9001 kalite güvence sistemi altında Türk standartları kalite belgeli olarak üretilmektedir. Temiz oda sistemleri, hijyenik klima sistemleri, laminar akış sistemleri, tekstil klima sistemleri, toz toplama sistemleri, gofret şartlandırma sistemleri, ölçme ve kontrol sistemleri, hijyenik klima otomasyon sistemleri, nem alma ve nem kontrol sistemleri, köprü ve viyadük konstrüksiyonları nem alma sistemleri, kağıt tozu ve trim toplama transport sistemleri, yangın söndürme sistemleri ve benzeri endüstriyel havalandırma sistemlerini ve alanında özel uzmanlık gerektiren projeleri anahtar teslim olarak gerçekleştirmektedir. Köprüler ve viyadükler, korozyona neden olan tuzlu, nemli ve ani değişen sert atmosferik koşulların etkisi altında kalmaktadır. Korozyondan en çok etkilenen tabliye, ankoraj ve özellikle ana halat bölümleridir. 3. Boğaz Köprüsü, İzmit Körfez Geçişi Asma Köprüsü ve Güney Yaklaşım Viyadüğü nem alma ve nem kontrolü sistemi Türkiye'de ilk defa Tetisan tarafından gerçekleştirilmiştir. Geçmişten gelen güvenilir marka Tetisan, Türkiye'nin en büyük biyoteknolojik ilaç üretimi yapacak projesinde de tesisin mekanik tesisat ve HVAC işlerinin yüklenici firması olmuştur.
Tetisan tecrübesi ve başarı öyküsüyle Türkiye'de olduğu kadar dünyanın pek çok ülkesinde büyük projelerin ve yatırımların güvenilir, güçlü ve aranılan firma olmasının onurunu yaşıyor. Yurt dışında Almanya, Hollanda, Suriye, Cezayir, Finlandiya, Özbekistan, İngiltere, İtalya, Bulgaristan, Türkmenistan, Polonya, İsviçre, İran, İsveç gibi birçok ülkeye de ihracat yapmaktadır. Bugüne kadar 300'ü aşkın iklimlendirme projesini kusursuz teslim eden Tetisan, yüksek çalışma temposuyla rakipsiz ve fark yaratan çözümler sunmaktadır. Daha iyi bir gelecek için ileri mühendislik çözümleri.